Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten merhabalar. Biliyorsunuz ben bir YouTube içerik üreticisiyim. YouTube'da neler yapabiliriz arkadaşlar? YouTube'da veya hangi algoritmada daha güzel paralar kazanırız? Onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar bugün. Nerede doğrularımız, nerede hatalarımız, nerede yanlışlarımız? Önce portakal ağacımızla başlıyoruz arkadaşlar. Bakın çiçeğini vermiş, meyvesini verecek. Tomurcuklanmış ama rüzgarda bu geliyor haliyle yıkılıp gidiyor arkadaşlar. Bugün Samsun Çarşamba'dayım haliyle arkadaşlar. Annemin evinin balkonundayım. Annemle beraber. Güzel videolar yapacaktık ama maalesef biliyorsunuz ki güzel videolar elimizden geldiği kadar yapmaya çalışsak da bir türlü güzel videolar yapmayı başaramıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ben İsmail Tırık, bir YouTube'da içerik üreticisiyim. Burada TikTok mu daha iyi, YouTube mu daha iyi? İkisinden birine karar veriyoruz. Ben hemen görüşlerimi söylüyorum arkadaşlar. YouTube'da o kadar uğraşlarıma rağmen içerik üreticiliğinden bayağı büyük paralar kazanacağız nasip kısmet olursa, ama her şeyin bir vakti zamanı olduğu gibi bizim de vakti ve zamanımız var. Uğraşıyorum yıllardan beri. 5 yılımı doldurdum. Şimdi yavaş yavaş hasat zamanına eriştik arkadaşlar. Ama balkonda böyle güzellikleri görünce ben annemin Jurassic Park'ı diyorum ama yeşillikleri annem sevdiği gibi ben de kedi köpeği, pireyi böceği seviyorum arkadaşlar. Annem gibi ben de aşinayım bunlara. Annemin her şeyi var burada. Marul, maydanoz her şey var. Çiçekler, böcekler. Evet. YouTube mu TikTok mu? Şimdi karar vereceğiz. Şimdi düşündükten sonra da karar verme zamanımız gelmiştir arkadaşlar. Yalnız İsmail Tırık YouTube kanalını destekleyin siz gene de işi şeye atmayın arkadaşlar. Riske atmayın. O kadar emek vermişiz. 5 yılımız gitti arkadaşlar. Bu sene 5. yılımız. Bu işin bu kadar zor olacağını bilseydim arkadaşlar. Aslında zor değil bu iş bu kadar da. Arkadaşlar ekip çalışması yapması gerekiyor bu işte. Yani tek başınıza YouTube'da yetişemiyorsunuz arkadaşlar. Niye yetişemiyorsunuz? Ben şöyle de göstereyim şuraları. Görüyor musun abi? Bak her türlü yeşillik var. Soğanları bile var annemin. Portakal ağacı, limon ağacı veya portakal ağacı, ikisinden biri. Şimdi ağaçların hangisi hangisi olduğunu bilemeyeceğim. YouTube mu TikTok mu arkadaşlar? Bence TikTok arkadaşlar. Çünkü uzun videolarda YouTube. Video karşısında olmayıp da para kazanacağım derseniz YouTube. Ekran karşısında durmayı sevmiyorsanız YouTube, ama YouTube çok zor. Yapabilene, çekebilene çok kolay. Biraz şey videolar olacak arkadaşlar. Doğa gezi. Biz yapamıyoruz. Elimizde imkanlar yok. Doğayı da geziyi de yapamıyoruz. Yaparsanız izlenirsiniz arkadaşlar. Yapamazsanız biraz geç ilerlersiniz. YouTube TikTok'a göre çok zor arkadaşlar.
YouTube'da en başarı getirecek olay Shorts'lar arkadaşlar. Shorts'lar da öyle çok paralar kazandırtmıyor ama başarıyı yakalayacağınız yer Shorts. Uzun videolarla bir yere gitme şansınız çok zor arkadaşlar. En azından güzel uzun videolar yaparsanız kanalınız Shorts'larla gündeme gelir arkadaşlar. En azından Shorts'a gelen merak eder, bu adam ne yapmış diye gelir. Belki uzun videolarınızda izler. Oradan sürümden kazanırsınız. En azından diye böyle bir düşünce şeklim var. Almış olduğum kaç yıldan beri tecrübelerimde nedir? Tecrübelerimde daha kaliteli içerik, daha ekip çalışmasıyla çalışmak ama bunlar hep maddiyata bağlı şu anda. Onlara da yani ekip çalışması bile yapsanız onları içeriklerinizi parayla ayarlattırıyorsunuz arkadaşlar. Kimse kimsenin işini bildiğiniz gibi bedavadan halletmiyor. Halleden olur da işte onu da siz bulmanız gerekiyor. En güzeli dediğim gibi arkadaşlar YouTube. Bizim arka planda hızar, motor, otomatik silah bilmem ne sesi olmazsa olmaz zaten. Mübarek insan. Ağacını, ormanını kesiyor. Evine odun hazırlıyor demek. Neyse ona da saygı duymak lazım. Zaten bizim arka planda bir şey olmazsa olmaz. Ya el arabasıyla tıngırtı olacak. Bir şey olacak yani arkadaşlar. Onun için daha onları şey yapmıyoruz. Bunlar da bizim arka plan müziklerimiz olsun. Yapacak bir şey yok. Bazen sinek vızıltısı bile güzel olur. Neyse nerede kalmıştık biz arkadaşlar? TikTok'ta arkadaşlar bugüne kadar verdiğim emeği TikTok'a verseydim bugün 3-5 tane dairem olurdu herhalde. <laughs> Şu azmi verdiğim YouTube'a azmi TikTok'a verseydim TikTok'tan paramızı kazanabilirdik. Ama olsun. Ne yapalım? Biz başladık bir kere, bir illetin içerisine düştük arkadaşlar. Biz bir batağın içerisine girdik. Bunun devamını getiriyoruz sonuna kadar. Bak arka taraftan da cürük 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 kuş sesleri de geliyor arkadaşlar. Bakın o motor sesi bir yandan, kuşun sesi bir yandan. Kuşun sesi güzel oldu da motor biraz şey oldu. Angajman oldu yani. Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi uzun videolarımızı izleyip kanalımıza destekleyin. YouTube mu TikTok mu dersek TikTok arkadaşlar. YouTube'u çarpı koyuyoruz. Ama çok böyle aman da aman güzel videolar yaparsanız YouTube'da iyi. Ama öteki türlü YouTube çok zor arkadaşlar. 5 seneden beri hala daha uğraşıyoruz. Şu verdiğim azmi TikTok'a verseydim inanın 5 tane 10 tane dairem olurdu. Bugün her daire 3 milyon olsa 10 daire 30 trilyon para kazanmıştık. Yani şu emeğe oraya verseydik bugün 30 trilyon paramız olurdu. TikTok daha avantajlı. TikTok'ta daha insan var. YouTube'da 1000 kişi varsa TikTok'ta 1 milyon kişi var. Onun için TikTok diyoruz arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. YouTube'da da başarmak var. Tabii başarmak var. Yani azminizi kırmayın. Güzel videolar yaparsanız, güzel shortslar yaparsanız daha hızlı ilerlersiniz. Biz bir türlü yapamadık. Olmadı. Olacak ama olmuyor.
Yani biz de bu dünyada parayla sınanıyoruz herhalde arkadaşlar. Olsun. Biz de yapabildiğimiz kadar yaptık. Para kazanmamız açıldı. Hala da bekliyoruz. Neyi bekliyorsak. Ha burada bir iki ay sonra para çekmeye başlarız Allah nasip ederse. Hala da bekliyoruz. 45 bin dolar kazanç potansiyeline ulaştık arkadaşlar. Biz zannediyorduk ki bir anda zengin olacağız. Zengin olduk. Aa, aha olduk zengini. <laughs> Ulan dedik bize paranın en götünden değil en kıçından veriyorlarmış. Yani en başından değil de en sonundan değil de en başından veriyorlarmış arkadaşlar. Yani en cıbır parayı biz alıyormuş. Bütün hayallerim kırıldı, yıkıldı. Bak şöyle güzel portakal ağacını da çekelim ki. En azından içeriğimize anamın biberleriyle beraber. Orada domatesleri, domatesleri var. Bak marullarına bak. Ay maşallah subhanallah. Bak. Bak sarımsak, marul, sarımsak. Bu yivdin herhalde. Şu şey zart. Bu da şey arkadaşlar nohut. Soğan. Bu çiçek. Bunlar çiçek arkadaşlar. Biberleri, miberleri her şeyi var anamın burada. Maşallah yani. Anam var ya. Hatun, hatun, hatun kişi. Ah da güzel anam. Seni seviyoruz. Naylonları annemin güvercin konmasın diye. Öyle işte arkadaşlar. Ama ne anlatıyorduk bu şimdi? TikTok mu YouTube mu demiştik. Arkadaşlar Shorts'lardan da öyle fazla para kazanılmıyor. En güzeli TikTok. Ama TikTok'ta biraz sorunlu bir atmosfer. Orada da kazanan kazanacağını kazandı. Bundan sonra çok da öyle büyük paralar yok. Kazanılacak olanlar zamanında kazanıldı ama TikTok'ta dürüst bir şekilde para kazanmak önemli olan. Yani öyle her tarafını sağını solunu açaraktan, günaha girerekten, insanları bozaraktan, toplumu bozaraktan para kazanacaksanız orayı da kazanmayın arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ben bir YouTuber'ım. Elimden geldiği kadar düzgün içerikler yapmaya çalışıyorum. Daha güzel kaliteli doğadan içerikler de gelecek. Kanala destek verin arkadaşlar. Uzun videolarımı izleyin, kanalıma destek verin. Bir şekilde daha güzel içeriklerim gelecek. Kamp videolarım gelecek. Yurt dışı, yurt dışı videolarım gelecek de gelecek arkadaşlar. Ben bir içerik üreticisiyim. YouTuber'ım. Güzel videolarım gelecek. Sadece sizlerden tek ricam uzun videolarımı izleyip kanalımı desteklemeniz. Bir an önce şu vermiş olduğum emeğimin en azından biraz da şöyle birkaç tane ev alacak kadar karşılığını alabilirse kısa zamanda sizlere buradan çok çok sevgilerimi gönderirim. Unutmayın. YouTube'da daha profesyonel içeriklerim gelecek. Film tadında içeriklerim gelecek. YouTube'da para kazanmayla alakalı profesyonel videolarım gelecek. Her şeyin bir vakti zamanı var. Şu an kısa özetle ben size derim ki TikTok mu YouTube mu? Kesinlikle TikTok arkadaşlar. YouTube ikinci plan. YouTube'u da kaliteli videolar yapabilirseniz YouTube'u da deneyin arkadaşlar. Ben Araştırmadığım için bugün böyle oldu. Veya güzel videolar çektim, çekemedim. Oldu, olmadı, tuttu, tutmadı. YouTube'da bir değişik algoritma yani çok da böyle her videonun tutulacak diye bir şey yok. Ama tutulacak videoların da var. Bundan sonra para kazanmayla alakalı içerikler çekeceğim sizlere. Öpüyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.